Bambu standlı ve papatya modelli porselen kahvaltılık, 85 lira. 7 parça baharat takımı, 195 lira fiyatı. Alüminyum aşure tenceresi, 46 santim boyutunda, 240 lira. Çelik düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 260 lira. 2 bölmeli metal patates ve soğan kovası, 85 lira. Philips buharlı ütü, 3 yıl garantili arkadaşlar, 649 lira fiyatı. 7 parça seramik sunum kase seti, toplam 70 lira. Dolap düzenleyici organizer set, toplam 65 lira fiyatı. Çekçekli cam silme aparatı, 45 lira. Tüm masası, 210 lira. Döküm granit rüzgar gülü kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 110 lira. 2 katlı kurabiyelik, 60 lira fiyatı. Sensörlü ve termometreli alarmı dijital masa saati, 85 lira. Katlanabilir sünger yatak, 360 lira. 2 adetleri kılıflı cam yağlık seti, 45 lira fiyatı. Filtreli su arıtma sürahisi, 180 lira. Siyah ayaklı portmanto, 110 lira fiyatı. Kili valiz seti, toplam 440 lira fiyatı. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, 65 lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa takımı, 260 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlusu seti, toplam 60 lira. Magnum silikon dondurma kalıbı, 11 lira fiyatı. Onlu çanta organizer, 22 lira. 60 parça 12 kişilik çatal kaşık seti, 600 lira fiyatı. Altılı Magnolia dondurmalık kase takımı, 80 lira. Temizlik kova seti, 80 lira. Şafır elektrikli su ısıtıcı, 2 yıl garantili, 160 lira. Küpeli 12 parça 6 kişilik çay seti, 40 lira. Üçlü askılı ve pamuklu uzun atlet, toplam 120 lira. Tezgah üstü bölmeli kaşıklık ve bıçaklık standı, 35 lira. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 79 lira. Pamuklu banyo terliği, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 25 lira. Arzum el blender seti, 3 yıl garantili, 310 lira. İkili süzgeç, 21 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi 13 lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira. Bakır üçlü sahan seti, toplam 160 lira. Plastik saksıda demet, 24 lira fiyatı.
Bambu zebra perde, 100 x 200 santim ölçülerinde, 165 lira. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 260 lira. 12 adet ahşap görünümlü plastik askı, 35 lira fiyatı. Şafır elektrikli cezve, 2 yıl garantili, 120 lira. İkili bulaşık deterjan kovası, 25 lira. Sofra bezi, 30 lira fiyatı. 4 kapaklı ve 6 raflı çok amaçlı mutfak dolabı, 380 lira fiyatı. Dekorlu üçlü güveç tencere seti, toplam 180 lira. Hamburger köfte piresi, 11 lira. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 20 lira. Altılı kadife havlu seti, toplam 39 lira. Otomatik sensörlü çöp kovası, 65 lira. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 50 lira. Hazneli otomatik basmalı süngerlik, 21 lira. Saksıda kalançoya çiçeği, 11 lira fiyatı. Karaca ikili baharat değirmeni, 25 lira. Afrika menekşesi, tanesi 10 lira. İki çekmeceli komodin, 160 lira fiyatı. Hasır ekmek sepeti, tanesi 10 lira. 12 adet Yeşilçam nostaljisini anlatan bardak altlığı, toplam 10 lira. Arzum Mutfak Şefi, 4,5 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 999 lira. 5 parça servis seti, toplam 35 lira. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 9 lira. Tıpalı cam damacana sürahisi, 1 litre kapasiteli, 15 lira. Ahşap standlı gece lambası, 40 lira. Elektrikli ayarlanabilir çiftli ocak, 160 lira fiyatı. Elektrikli pankek makinesi, 210 lira fiyatı. Kapaklı kare şekerlik saklama kavanozu, 20 lira fiyatı. Gri renkli karartma ışık geçirmez fon perde, 100 x 200 santim ölçülerinde, 59 lira. Bambu katı sabunluk, tanesi 6 lira. 5 bıçaklı el rondosu, 13 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Hazneli ve bıçaklı sarımsak ezici, tanesi 9 lira. Takı dikiş kutusu, 12 lira. Tek kadife dokulu fon perde, 160'a 260 santim ölçülerinde, 135 lira fiyatı. 4 katlı plastik mutfak ve banyo raf ünitesi, 85 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift kişilik uyku seti, 299 lira. Emsan tuzluk ve biberlik, 69 lira fiyatı. Dekoratif 2 adet ahşap raf, 70 lira. Elektrikli battaniye, 180 lira. Kumaş çapraz askılı çanta, 190 lira.
Granit 5 parça tencere seti, 299 lira. Çift taraflı ve baskılı dörtlü dekoratif kırlent kılıfı seti, toplam 95 lira fiyatı. Çapraz omuz çantası, 80 lira. 6 kişilik çay fincan takımı, toplam 199 lira. Ayağı sıcak tutan kışlık panduf, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 95 lira. Metal banyo havlu askılığı ve tuvalet kağıdı askılığı, ikisi bir arada toplam 40 lira. Yedili porselen baharatlık, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Nakokar tanesi el örgü ipliği, tanesi 16 lira. Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, 1099 lira. Ahşap çiçeklik, 160 lira. Dörtlü mini boyda canlı bitki seti, toplam 35 lira. Pembe orkide, 119 lira fiyatı. Düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 310 lira fiyatı. Lav altılı meşrubat bardağı seti, toplam 85 lira. 7 parça tencere seti, toplam 750 lira fiyatı. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık ve bulaşıklık, 80 lira. Çift kişilik battaniye, 185 lira. 24 parça porselen yemek takımı, 410 lira. Yuvarlak tepsi, 35 santim boyutunda, 45 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kek fanusu, 35 lira fiyatı. 32 parça 6 kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam 999 lira. Karaca 4 parça bıçak seti, toplam 120 lira. Parçacıklı ortopedik yastık, 70 lira. 3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 65 lira. Karaca 10 parça tencere seti, 850 lira fiyatı. Pamuklu fırın eldiveni ve tutacak seti, toplam 30 lira. Altılı yemek bıçağı seti toplam 110 lira. 3 parça yağlık ve sirkelik 40 lira. 13 parça kapaklı cam kahvaltı seti, toplamı 80 lira. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. Düz pamuklu ikili yastık kılıfı, 60 lira fiyatı.
Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. 4 parça pasta servis seti, toplam 80 lira. Arzum Multi Blender seti, 3 yıl garantili arkadaşlar, 600 lira fiyatı. Korkmaz granit tost makinesi, 3 yıl garantili, 860 lira. 6 adet saklama kabı seti, toplam 60 lira. Bir portatif buharlı kırışıklık giderici dikey ütü, 3 yıl garantili, 480 lira.